Merkez Balıklı Köyü'nden getirilen boğaya sahibi 14.500 lira isterken pazarlık payıyla 13.500 liraya inen fiyatı yapılan yeni bir pazarlıkta 13.000 liraya kadar çekildi. Ancak 12.000 liraya talip olan müşteri sahibinin inmemesi üzerine pazarlıktan eli boş ayrıldı. Holstein ırkı 2,5 yaşındaki boğayı görenler maşallah demekten kendilerini alamazken araba fiyatına müşterisini bekleyen boğanın kesildikten sonra net 600 kilodan fazla etinin olacağı, istenen rakamın hayvana göre çok olmadığı belirtildi. Pazara böyle bir hayvan bir daha gelmez diyen sahibi ise soran çok oluyor ama fiyatını veren yok. 11 bin lira veren de oldu, 12 bin lira veren de. Ama biz pazarlık fiyatını 13.500 liraya indirdik. Alıcısına 13.000 liraya vereceğiz dedi. Hayvanı görenler bunun üzerine başka bir hayvanın olmadığını, bu seneki Kurban Bayramı'nın en görkemli hayvanının bu boğa olduğunu, fiyatının da hakkı olduğunu ifade ettiler.
Ağırlığı tam olarak 1 ton 285 kilo falan geliyor. 1 ton 285 kilo geliyor. Canlı ağırlığı yalnız. Canlı ağırlığı geliyor. Başka da pek özelliği yok yani.
Fiyatı ne kadar şimdi pazarda? Ne istiyorsunuz?
Pazarlıklı fiyatı abi bunun 13,5 milyar lira, 13 milyara vereceğiz.
Kaç para istiyorsun kardeşim?
14 milyar.
12 hadi amca. Ne diyorsun? 12 veriyorum. Hayırlı olsun. Al paranı. 12 milyar veriyorum efendim.
13,5.
Sen bilirsin. 13 lira. 13 lira. 12. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. 13 lira. 13 olsun. 13. 12. Hayır görün.